Bizim buralarda böyle doktor. Kendi göbeğini kendin kesmek mecburiyetinde kalıyorsun bir yerde. He, yok ben kesemem arkadaş diyorsan iki dakikada alırlar çapını.
Fakat bundan sadece yüz yıl sonra bile Arap. Ne sen, ne ben, ne savcı, ne komiser. Yani şairin dediği gibi. Yine yıllar geçecek ve geride benden birisi kalmayacak.
Konuşulacak şey kaldı mı bilmem.
Doktor sende yok Arap ya.
Hadsizlikle dursam da gitmem. Bu acı feryatlar dinmez, gitmez.
İnsan değil misin oğlum? Allahsız mısın sen?
Gel sen, gel. Gel kardeşim. Bak sen işini gayet güzel, layığıyla yaptın.
Bunlara, bunlara, bunlara bir zerre insaniyet göstermeyeceksin. Bunların hak ettiği muamele abi bağlamış ya.
Tamam,
Aynısı işte. Aynısı.
Tamam.